İslam'da doğru bilgi edinmenin aşamaları. İslam'da doğru bilginin, yakin, aşamaları şunlardır. 1. İlmel yakin, bir şey hakkında habere dayalı olarak bize ulaşan kesin bilgidir. Örneğin size biri, Madur Dağı'nın eteğinde bir su var ve çok soğuk derse, bu size ilmel yakin olarak verilen bir bilgidir. Şu anda ne dağı, ne dağın eteğindeki suyu gördünüz. Suyun sıcaklığı hakkında da hiçbir deneyiminiz yok. 2. Aynel yakin, bir şey hakkında duyularımızla, örneğin gözümüzle görerek veya kulağımızla işiterek bizzat elde ettiğimiz kesin bilgidir. Örneğin, Madur Dağı'nı ve dağın eteğindeki soğuk suyu merak edip, gider görürsek, aynel yakin bir bilgi edinmiş oluruz. 3. Hakkal yakin, bir şeyi bizzat yaşayarak elde ettiğimiz kesin bilgidir. Örneğin Madur Dağı'nın eteğindeki sudan içersek ve suyun soğukluğunu bizzat kendimiz hissedersek suyun soğukluğu hakkında, hakkal yakin bilgi edinmiş oluruz.